Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ASAF SRKN. Bugün sizlerle beraber e, bir aradan sonra arkadaşlar, bir aradan sonra demeyelim de şöyle başlayayım. Arkadaşlar sizden özür diliyorum. Zaten e, bir videomda söylediğimi hatırlıyorum taşınacağımı ama söylemiş olabilirim. Arkadaşlar ben e, taşınma sürecindeyim şu an. O yüzden videolar birazcık aksıyor. Bugün şöyle bir karar aldım. Premier Lig'in dört videosunu ayrı ayrı atmak yerine bu dört şey, yani son on altı, çeyrek final, yarı final ve finali tek videoda, yani bu videoda bitirip e, yarın da Serie A'yı tek videoda bitireceğim. E, böylece yani eksik videolardan kurtulmuş olacağız. Bu bazı gidecek gelecek Hançer Krallığı'nın iki bölümü vardı. Onları da e, sezon başladığında araya gelecek olan boşluklar olursa o boşluklara yerleştireceğim. E, umarım güzel bir serimiz, umarım e, bu taşıma sürecinden sonra tekrardan düzene bağlarız. Tekrardan e, videolara tam gaz devam ederiz. Neyse arkadaşlar, şimdi gelin Premier Ligi bitirelim. Evet. Buradan düzenlemeye gerek yok. Başlayalım gitsin arkadaşlar. Süper Lig güzel izlenmişti. Umarım Premier Lig, Serie A ve La Liga'da güzel izlenir. Premier Lig'de ilk maçın ilk rakibi Aston Villa. Dur lan, Aston Villa'yı çıkarmadık. Aston Villa gel buraya Aston Villa. Aston Villa'yı çıkardık. Aston Villa rakibi Tottenham mı Brentford mu? Brentford. Rakibi Brentford. Arkadaşlar burada şöyle bir karar aldım. İlk önce Brentford'u da çıkartalım. Bundan sonra şöyle yapacağım. Burada maçlar, yani rakipler belli olduğu gibi maçları oynamayacağım. Ee, şöyle yapacağım. Rakipler e, belli olacak. Onları bir yere yazacağım, not edeceğim. En sonunda bütün rakipler ortaya çıkınca en sonunda maçı oynatacağım. Evet. Şimdi hemen ben bunları yazayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, rakipleri yazdım, devam edelim. Kim geliyor? West Ham mı? Bournemouth. Bournemouth. Evet. Bakalım. Bournemouth'u buradan çıkartalım. Bournemouth'un rakibi kim olacak? Nottingham Forest mı? Manchester City mi? Manchester City mi? Arsenal mı? Manchester City. Vallahi billahi Manchester City geldi. Tamam arkadaşlar, ben hemen bunları da yazayım. Yazdım arkadaşlar, devam edelim.
Nottingham Forest mı? Arsenal mi? Newcastle, Newcastle mı? Arsenal. Arsenal. Arsenal attık. Ve Arsenal'in rakibini arıyoruz efendim. Arsenal'in rakibi kimmiş? Crystal Palace gibi. Fulham da olabilir. Crystal mı? Crystal Palace. Crystal Palace geldi. Hemen bunu da yazalım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Wolverhampton mı? West Ham mı? Wolverhampton. Hemen Wolverhampton'ı Wolverhampton. Artık nasıl okunuyorsa. Kaldırdık efendim Wolverhampton'ı. Kim geliyor rakip olarak da? Brighton. Brighton mı? Tottenham mı? Brighton. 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 Brighton, Wolverhampton. Hemen bunları da yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen onları da yazdım. Devam edelim. Fark ettiyseniz böyle bayağı e, hızlı geçti. Tabi daha maçlar da var. Neyse, maçlar kısa kısa sürer. Tottenham. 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 Evet, Tottenham'ın rakibi kim oluyor efendim? Fulham mı? Fulham mı? West Ham mı? West Ham. West Ham United. Tottenham'ın rakibi de West Ham oldu. Neyse arkadaşlar, ben hemen bunları da yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu başlatmayı unutup çevirdim. Ama bu çevirişimde direkt fark ettim. Kim geldi? Fulham mı? Nottingham mı? Nottingham Forest. Nottingham Forest. İngiltere'de çok sevdiğim kulüplerden biri. Nottingham Forest'ın rakibi de kimmiş? Chelsea mi? Manchester United mı? Liverpool mu? Ulan bütün güçlüler kalmış ha. Bir tek Fulham biraz güçsüz. Manchester United, Manu. Hemen bunları yazıp geliyorum. Arkadaşlar özür diliyorum. Yine e, sessiz dokundum. Çark çevirdim. Ama hemen şey yapıyoruz ya, sıkıntı yok. Lan durun, Manchester United'ı çıkarmadık. Arkadaşlar. Böyle hatalara tahammülüm yok. Kim kim kimle ne şekilde nerede şişiyor diyeceğiz. Chelsea. Chelsea'nin rakibi de zaten Chelsea gelecek çok e, yüzde yüz bir şeydi. Chelsea'nin rakibi de kim olsun? Chelsea'nin rakibi de hadi canım Liverpool mu?
Çark fena bir maç seçti ha. Chelsea'nin rakibi Liverpool. Zaten Newcastle Fulham, Liverpool, Chelsea. Hemen ben şimdi maçlara geçelim. Arkadaşlar ilk maçımız Aston Villa Brentford maçının skorunu hemen çevir skorunu hemen bakalım. Ben skor skor çevirdiğim şarkımıza altı altıncı golü de ekledim. Çünkü altı gol yine biraz olanaklı. Ee, yani gelebilir. Neden gelmesin? Ve abi şaka mısın Aston Villa bir, bir mi? iki mi? bir. Aston Villa bir gol attı. Brentford kaç gol atacak? Brentford kazandı abi. Aston Villa'yı Brentford Aston Villa'yı eledi. Olabilir. Lan o neydi? <laughs> Neyse arkadaşlar hemen diğer maça da geçelim. Arkadaşlar hemen ee, şöyle çeyrek finale Brentford'u yazalım. Brentford. Evet. Şimdi de hemen skorumuzu geri dönelim. İkinci maçımız kimle kim arasındaymış hemen bakıyorum. İkinci maç Bournemouth City maçı. Bournemouth için çevirdik. E yok artık LeBron James. Bournemouth ve altı gol. Hem de City'ye. Ben şaşırmıyorum arkadaşlar. City kaç gol atacak Bournemouth'un altı golüne karşı? City de mi altı atacak? City beş atmaz canım. Hadi lan oradan. Bournemouth City'yi altı beş yenecek. Ben burada iflas ediyorum. Neyse ben hemen şunu şey yazıp geleyim. Evet arkadaşlar Bournemouth'u da yazdık. Şimdi devam edelim. Ee, bir sonraki maçımıza bakalım. Arsenal Crystal Palace maçı. Arsenal için çevirdik. Arsenal Crystal Palace'ı sadece bir tane attı. Crystal Palace Arsenal'e kaç tane attı? Crystal Palace da Arsenal'e o da mı bir tane attı? Crystal Palace da Arsenal'e iki tane attı. Arsenal iki bir elendi. Hemen ben bunu da yazıp geleyim. Arkadaşlar bir sonraki maçımız Brighton Wolverhampton maçıymış. Hemen e, Brighton için çevirdik.
Brighton Wolverhampton'a iki tane mi üç tane mi acaba? Bakıyoruz. üç gibi ama iki gibi. iki. Brighton iki. Wolverhampton. Wolverhampton çok rahat yendi. beş tane mi hatta? Of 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 of. Hmm, biraz fazla oldu. Neyse. Ben hemen Wolverhampton'da yazıp geleyim. Arkadaşlar şimdiki maçımız Tottenham West Ham maçı. Hemen Tottenham West Ham maçını e, geçelim. Maçına geçelim. Tottenham West Ham'a. Of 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 of. Harry Kane'in Tottenham'ı West Ham'a beş tane attı. Vallahi beş tane yapıştırdılar. Ama West Ham belki üç tane atar. Tutturdum mu lan oha. West Ham'da üç tane attı. beş üç yenildi toplamda. Toplamda beş üç yenildi. Ben hemen bunu da yazıp geleyim. Arkadaşlar Nottingham Forest ve Manchester United'ın maçına geçelim. Nottingham Forest daha başlıyoruz çünkü ev sahibi o. Nottingham Forest yani ilk çıkan olduğu için ev sahibi oluyor. Neyse Nottingham Forest Manu'ya iki tane attı. Tamam, Manu da üç tane atsın. Bitsin maç. Manu beşle bırakır mıyım ben? Üçle bırakır mıyım ben de altı tane attı. <laughs> Manchester United altı tane gol attı. Neyse arkadaşlar. Ben hemen bunu da yazayım. Gerçi şeye gerek yok. Manchester United yazacağız. Olacak bitecek. Manchester United. Evet. Şimdi bu da son maçımız mı? Yok. İki tane daha var galiba. Hemen onlara da bakayım. İki İngiliz devinin maçı. Chelsea Liverpool. Ev sahibi de Chelsea. Chelsea için çevirdik o sebepten ötürü. Ev sahibi Chelsea <laughs> sıfır tane gol attı. Ee, tabii e, Liverpool çok rahat yendi hocam. Kaç sıfır yendi? Muhammed Salah'ın Liverpool'u dört sıfır yendi lan. dört sıfır. Vay anasını. Neyse. Gelin bunu da hemen yazalım. Vallahi fena yenildi ha. Liverpool'a fena yenildiler. Vallahi dev takım az var lan. Ciddi ciddi. Brentford, Bournemouth, Crystal Palace, Wolverhampton, Tottenham, United bir de Liverpool dev takım olarak.
Neyse. Dur lan, çeyrek finali hemen çevirmeye başladık. Son maçımıza da bakayım. Arkadaşlar son maçımız Newcastle Fulham maçı. Ev sahibi de Newcastle. Newcastle için çevirdik o, yüz, o sebepten ötürü. Newcastle sıfır tane mi attın? Oo. Hocam önce Chelsea sonra Newcastle. Neyse. Fulham için de çevirdik. Evet, Fulham yendi. Her türlü yendi. iki sıfır mı yendi? Evet. iki sıfır yendi Fulham. Fulham'ın adını çeyrek finale yazdırıyor efendim. Fulham çeyrek finalde. Şok şok şok. Hemen çeyrek finali Fulham'ı da yazıp. Evet. Şimdi çeyrek finalimize geçelim arkadaşlar. Çeyrek finalin ilk mücadelesi kimle kim arasında? Tottenham. Tottenham. Çok güzel. Tottenham'la başladık. Tottenham'ın rakibi kim? Bakalım efendim, Tottenham'ın rakibi kimmiş? Liverpool mu? Ucundan döndü Fulham. Tottenham'ın rakibi de Fulham oldu. Evet, ben hemen bunu da girip dur lan. Bunu ben maçları yazıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, yazdım. Devam edelim. Çeyrek Premier Lig'in çeyrek finalindeki ikinci maçta Manchester United mı Liverpool mu? Manchester United ile birlikte kim maç yapacak bakalım. Çevirdik efendim. Manchester United'ın rakibi de Manchester United'ın rakibi Crystal Palace. Crystal Palace. Crystal Palace'ı silip hemen ben bunu da maçları yazayım. Evet arkadaşlar, bu, bu maçımızı yazdık. Devam edelim. Efendim çeyrek finalin üçüncü maçı. Kim ile kim arasında geçiyor? Brentford ile kim maç yapıyor? Brentford'u attık. Kim maç yapıyor efendim? Brentford'un rakibi kim? Brentford Liverpool maçı. Brentford Liverpool maçı. Liverpool'u attık. Ben hemen şu son iki maçı da yazayım geleyim. Arkadaşlar ilk maç Arkadaşlar ilk maçımız Tottenham maçı.
Tottenham Fulham'a bir tane mi? Tottenham Fulham'a bir tane attı. Neyse, Fulham Tottenham'a kaç tane atacak? Fulham Tottenham'a Fulham yendi lan. Fulham yendi, oha. Bu beni şaşırtır. Fulham yendi. Ben hemen bunu yazıp geleyim. Arkadaşlar ikinci maç Manchester United'da Crystal Palace arasındaymış. Manchester United ev sahibi olarak sayıldığı için Manchester United için çevirdik çarkı. Arkadaşlar Manchester United Crystal Palace'a iki tane mi attı gerçekten? Neyse, Crystal Palace Manchester United'a kaç tane attı bakalım. Vay anasını be. Crystal Palace'a bak ya. Dört tane attı. Yok artık LeBron James yani. Neyse. Ee, ben hemen bunları yazıp geleyim. Evet arkadaşlar, maçımızı yazdık. Şimdi hemen bir sonraki rakibe bakıyorum. Arkadaşlar bir sonraki maçımız Bournemouth Wolverhampton maçıymış. Bournemouth ev sahibi olarak sayıldığı için Bournemouth'u, yani ilk gelen Bournemouth olduğu için Bournemouth ev sahibi oluyor. İlk çarkı onun için çeviriyoruz. Bournemouth da Wolverhampton'a iki tane atabiliyor. Ee, Bournemouth iki tane attı. Hemen Wolverhampton için de çevirdik. Wolverhampton kaç tane attı? dört mü beş mi? Oo, Wolverhampton yendi. Wolverhampton yendi. Evet. Hemen ben bunu yazıyorum.
Sigortasını Dijipol nokta.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir sonraki maçımız Liverpool Brentford maçı. İlk gelen Liverpool olduğu için e, ev sahibi de Liverpool oluyor. İlk çarkı onun için çeviriyoruz. Liverpool. Abi bu ne? Bu Premier Lig'inki devsizler turnuvası falan oldu bayağı. İki tane attı Liverpool. Brentford neredeyse kaç tane atacak? O da mı iki tane? O da bir tane galiba. O da iki tane atmasın da penaltılar falan izletmesin bize ya. Oh tamam, penaltıları izletmedi. Yemin ediyorum penaltılar uzun sürüyor. Yemin ediyorum penaltılar çok uzun sürüyor. Evet, biraz garip oldu. Hemen şimdi bunu da yazıp geliyorum. Arkadaşlar yarı finalde şöyle bir karar aldım. Hiçbir daha çark falan çevirmeyelim. Fulham Crystal Palace, Wolverhampton Liverpool maçı oynayalım diye düşündüm. Şimdi Fulham Crystal Palace maçı oynanacak. Dur lan. Dur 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 dur. Tamam, okey. Ee, Wolverhampton'da kimin lan? Kim için çevirdik lan biz? Hayır, eleman bir de beş tane attı yani. Hatta altı tane attı. Kim için çevirdik? Wolverhampton'ın rakibi kimdi?
Wolverhampton'ın rakibi Crystal Palace mıydı? Bir saniye, ben bir kontrol edip geliyorum. Neyse arkadaşlar. Rakibi bulamadım. Ama e, yüksek ihtimalle biraz sıkıntı yaşayacağız. Fulham. Fulham. Yemin ediyorum Fulham'da. Uf, tamam. Okey, rakibi de çözdük. Wolverhampton'a beş tane attı. Fulham kazandı. Finalin ilk adamı Fulham. Finalin ilk adamı yemin ediyorum ki Fulham'dır. Fulham. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Vo kiminle kimin maçı kaldı şimdi? Hemen bekleme bak. Hemen iki saniye de o neydi lan? Sen şaka mısın? Wolverhampton burada. Neyse. Kazanan her türlü Fulham olacaktı. Fulham oldu. Aynen. Öyle düşünelim. Dur lan, niye döndürüyoruz? Direkt bunu sil. Wolverhampton Liverpool maçı. Uf, çok kafalar karıştı ya. Wolverhampton'ınkini çevirdik. Wolverhampton. Uf, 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 uf. Liverpool diye bir şey kalmadı abi, bildiğin altı tane attı. Liverpool kaç tane atacak? <laughs> Liverpool kaç tane atacak? Sıfır tane mi? Biraz fazla oldu sanki Liverpool'cum. Arkadaşlar biz direkt final maçına geçelim. Finalde kimle kim eşleşmiş oluyor? Fulham'la Wolverhampton. Vay anasını ya. Az önceki maç denk geldi. Fulham, Wolverhampton. Arkadaşlar final maçı. Fulham için çevirdim. Fulham için çevirdim. Kim geldi? Fulham için çevirdim. üç gol geldi. Fulham üç tane attı. Wolverhampton kaç tane atacak efendim? Merak ediyoruz biz böyle şeyleri. Wolverhampton Aa! üç tane attı. Hemen uzatmalara kaldık. Uzatmalara kaldık arkadaşlar. Penaltı çok uzun sürüyor. Uzatmalara kaldım. Fulham uzatmalarda kaç tane atacak? Yani yüz yirmi dakika uzatmasın. Yani otuz dakikalık artı uzatma dakikalarında anasının <laughs> neyse. dokuz tane golü olmuş oluyor Fulham'ın. Wolverhampton kaç tane atacak? Wolverhampton'da altı tane falan atmasın. Yemin ediyorum söverim. Tamam, Wolverhampton üç tane attı. Yani Wolverhampton toplamda altı, Fulham'da toplamda dokuz oldu. Öyle olunca da kazanan Fulham oldu. Evet, şampiyon Fulham. Fenerbahçe'nin yanına, Türkiye'nin şampiyonunun yerine Fulham'a yazalım.
Fulham. Evet. Oğlum bu bayağı sapsarı bir şey oldu da. <laughs> Garip oldu bu. Neyse. Arkadaşlar bu video da burada sona eriyor. Vallahi Premier Lig beni çok yordu. Premier Lig beni çok yordu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.